Ki gizli yaptığımız yayında bildirim gibi bir şey olur. Bunu görmeyen onu görür. Oradan yayında olduğumuzun haberini alır. Şuradan tekrardan chat ayarlarımızı yapalım. Topluluk denetimi, aboneler. Bir dakika. Tamam. Tekrardan selamun aleyküm. Şöyle bir 10 dakika takılalım. Gelen olmasın. Gelen giden olursa alıcı müşteri gelsin. Boş müşteri, boş muhabbetçi yayın esnasında gelmesin. De bizde boş muhabbetçi eksik olmaz. Kesin gelir. Boş muhabbetçiden nefes alamıyorsun. Şurada çay satsak muhabbetçi gelmez ha. Çay içmek zorunda hisseder kendini. Cebinden 10 lira çıkar diye muhabbet gelmez. Ama çay satmadığımız için muhabbetçi eksik olmuyor bizde. Nasıl olsa bir şey almak zorunda değil ya. Eyvallah, günaydın Yahya Güçlü. Nasıl işlerin? Dalak böbrek düşüyor mu piyasaya? Az kullanılmış. Organ mafyası Yahya Güçlü. Bu geceleri yayında fazla sigara içmem tamamen yayınların suçu. Bak şimdi yayına girdim, canım sigara istedi. Halbuki sigarayı daha yeni içtim. Abilerim, ablalarım. Evet, hepinizin işi gücü rast gitsin. Yeni bir gün, yeni bir hafta, yeni bir başkan. Geçici başkan. Beşiktaş gibi Fenerbahçe'de 3-5 başkan üst üste değiştirir gibi duruyor. Aleykümselam, aleykümselam. Hava bugün gene yaza döndü. Yaz geri geldi. Keşke tişörtleri hiç toplamasaydım dışarıdan. Hatta biraz daha tişört takviyesi yapsaydım. Havalar serinlemeye başladı diye tişörtleri bitirdik. İçeriye aldık kalanları. Dışarıda eşofman altlarını kampanya yaptık 190 liradan. Onları koyduk. Vallahi bu havada ne tişört giderdi gene şimdi. İçeride olan maldan milletin haberi yok. Kendi müşterimiz biliyor zaten. Sade. Kendi müşterimiz de onlar 20'şer tane aldı zaten. Biz bu YouTube'un ayarlarını iyice bozmuşuz. <laughs> Gene böyle bir 2-3 ay uzak kalalım biz buralardan da.
YouTube şirket olarak bir rahatlasın. İki tane şamar sana. Bak nasıl düzgün yürümeye başlayacaksın yolda. Aleykümselam İlyas abi. Of, uykumu açamadım da. Kahvemizi içtik sayılır. Evden cam bardakla çıktım. Çarşıda böyle yürüyorum. Bu bardakla yürüyorum çarşıda. Bankamatiğe falan gittim. Bir elimde çanta, bir elimde bardak. Millet bana bakıyor. Bu ne lan diyor. <laughs> Sana ne kardeşim? Ben senin eline aldıklarına karışıyor muyum? Abi plastik bardakta kahve içiyoruz dükkanda. Hep söylüyorsunuz abi kanserojen madde sıcağı gördükten sonra plastik bardak yaramaz falan. Ben de evden bardak getirmeye üşeniyorum. Unutuyorum hep acil çıktığımız için. Bugün de dedim ki ulan dedim kahvemi dedim alayım yanıma. Hem dedim dükkana gittiğimde kahvem hazır olmuş olur hem de normal bir bardak götürmüş olurum dükkana. Plastik bardakta kahve içmekten kurtulmuş oluruz. Öyle bir çözüm ettim. <laughs> Millet ilk defa görmüş gibi bakıyor. Karton bardağı eyvallah. Arada karton bardakla gezenler oluyor da porselen bardakla çarşıda yürüyen adam nadir görürsünüz. <laughs> Sağ olasın Kadircan Alanbel. Kadircan Alanbel benim çok tanıdığım bir isim ya. Demek ki eskiden gelir gidermişsin, artık eskide kalmışsın. Erhan işte sağ ol abi, teşekkür ederiz. Allah namusunla rızkının peşinde koşan herkese hayırlı işler, hayırlı müşteriler, hayırlı günler nasip etsin. Her şeyin hayrın da şerrin de başı insan. Hayırlı insanlar denk gelirse her şey hayırlı gider. Hayırsız insan denk gelsin, camide de olsan denk gitmez işin. Mutlaka orada bir sakatlık çıkar. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Daha yeni geldim sayılır. 11'i 20 geçe açtık gene bugün dükkanı. Dün gece yayın açmamamıza rağmen çok geç kaldık gene bugün. Vallahi Erhan abi ne yapacağız bu can sıkıntılarını bilmiyorum. Aleykümselam İlker Üstün. Bu hafta salı başlar, perşembe biter. Şampiyonlar Ligi maçları gibi. <laughs> Hayır, kampanyaya da devam ediyorum. O da ayrı bir değişik bir şey oldu. Hala eşofmanlar bu hafta 190 lira yazısı duruyor. Bir hafta daha uzattık kardeş.
Şu an daha yeni malım gelmedi. Yeni malımın gelmesi salı çarşamba gününü bulur. Eşofmanları alıp yerine koymaya şu an bir şeyim yok. Aslında tişörtü koyabilirdik tekrardan. Ama olsun, bir hafta daha uzatalım abi. Vatandaş faydalandı. Öğrencilere okulda eşofman altı giydiriyorlarmış. Millet 300, 400, 500 liralardan eşofman altı almış hep çocuğuna. Biz de 190'ı görünce evde iki tane de olsa alıyor bir tane daha. İsmin o kadar çok aşina, tanıdık, samimi geliyor Kadircan. Ne 200 kişi neden değil? Başladık gene sapık sapık düşüncelere. Hadi bakalım. Ne 200 kişi, neden 200 kişi değil dediğin 200 kişi ney? Ney? Ne o? Başımızdan dökülsün yapraklar. He, fiyat neden 200 değil? Özür dilerim senden. Eşofman fiyatı neden 190, neden 200? Abi 10 liranın hükmü var ya. 10 liranın hükmü var. 10 liranın hükmü yok diyenin kafa atarım ona. Adam orada 20 liraya çorap satıyorum ben. Bay, bayan, çocuk. Çorabın çifti 20 lira. Önünde duruyor. Hayatından 5-6 dakika harcıyor. Düşünüyor, almadan gidiyor adam 20 lira çoraba. Demek ki 10 liranın da bir hükmü var. Bekleyelim de etsin yıllar. 190 lira eşofman yok. 200'e de yok. Akşamki abla gibisin sen de. Akşamki abla aldı bir tane eşofman. Ikmık. Ya dedim nerede kaldı 190 lira? Var var her yerde şey. 200 lira. Sen sadece 10 lira indirim yapmışsın dedi. Her yerde görüyorum ben dedi. Peki ablacığım her yerde görüyorsun da niye almadın? Yani ha 190 ha 200 niye almadın? 10 lira indirime mi tavladım yani sen? Eğer gerçekten onun dediği gibi 10 lira indirime tavladıysam doğru strateji abi. 200 yazmak yerine 190 yazmışız. Hatta ben ikinci rakamları küçük yazıyorum. 1 lira 90 kuruş mu diyorlar. Lan arada nokta yok ki. Biri büyük yazıyorum. Yanındaki 90'ı 190'daki bir büyük. Yanındaki 90 küçük yazıyorum. Çok abartı küçük değil ama bir tık küçük yazıyorum. 1.90 mı diyor. Matematik öğretmenine, ekonomi öğretmeni zaten olmadı. Nokta mı var arasında?
Şu pijama altları var dışarıda, 100 lira yazıyor. Bir büyük yanında iki tane sıfır küçük. Yani birin yarısı kadar yanındaki iki tane sıfır. Lan vallahi billahi yetişkin insanlar kapıdan kafayı uzatıp gerçekten 1 lira mı diye soranlar oluyor ya. Aa, o kesin zaten, o başka bir polemik İlker. Aynen öyle oluyor. Ondan sonra da pahalı piyasa pahalı kazıklanıyoruz diye aynı millet bağırıyor. E kardeşim adam mecbur tabii üstüne koyacak sen öyle yapınca. Adam 100 liraya aldığı malı, aa ben ya 100 liraya tişört satıyorum, 5 tane alacağım kaç para olur diyor. İstersen hepsini alıyorum, 500 tane var. 99 lira olmaz diyorum. İkincisi 1 TL, tanesi 200. Abi onları artık ezberledi manipülasyon. Ya manipülasyon hala çok açık bizim millet ticarette ama onlar artık çok yapmacık duruyor. Ya AVM'deki 700-800'lük tişörtten bu değil. Ama şöyle söyleyeyim, en kaliteli tişörtlerin bize gelişi 200 lira. Yani en kaliteli tişörtleri de, kaliteli tişörtlerim de var. Bak mesela bu full pamuk, full likralı bir tişört. Full likra bu, full pamuk. İçi de çok güzel, kumaşı da çok sağlam, kalın. X large beden 340 liraya satıyorum. Ki bu ürünü 340'tan çok az müşteriye satmışımdır. 250 liradan verdim hep. Ya bana gelişi bunun 200 lira. Yani en kaliteli tişörtü bile 250'den verdiğim işte AVM'de 700-800 tişört fiyatları dediğim mal bu. Bunlar. Bu kalite. Bunu da 250'den veriyoruz. Saat satışımız başladı. Orijinal saat ihtiyacınız varsa bir tık bekleyin, acele etmeyin. Şu an tek eksiğim anlaşmalı bir kargo kaldı. Size siparişlerinizi göndereceğim. Anlaşmalı bir kargo bağlamam lazım. Ondan sonra buradan toptan fiyatına size perakende alışveriş imkanı sunacağım. Beni arayacaksın abicim, numaramı paylaşacağım. İster görüntülü ara, ister sesli ara, istersen WhatsApp'tan yaz. Ne lazımsa paketleyip aynı gün çıkarız kargoyu. Bugün saat satışımızı da başlatıyoruz. İlk markamız Ferrucci. Ferrucci saatle başlıyoruz. Satış fiyatlarımız 2800 lira. Saatlerimiz 2 yıl garantili efendim. Şöyle birkaç tane model size göstereyim. Hanıma, kız kardeşe, anneye, manitaya hediye almak isteyenler olursa birazdan ürünleri açacağım teşhire. Açmadan önce şöyle sizinle biraz birkaç tane model paylaşayım. O yeşildi değil mi? Aynen o yeşil. Bu da yeşil.
Orijinal hediye kutusunu veriyoruz. 10 numara 5 yıldız bir hediye olur. Şu an anlaşmalı kargomu ayarlayamadığım için telefon numaramı vermiyorum. Yarın öbür gün bu tarz kampanyalarımızda, yeni ürünlerimizde direkt ürünle birlikte telefon numaramı da paylaşacağım. İşimize bakacağız. Bak bu biraz daha genç işi. Onlar biraz daha orta yaş ve üstü ama ben 20 yaşında olsam, bayan olsam böyle yeşil ağır saat takarım. Bak şu şıklığı görüyor musun? Işık yanlış açıda tabii, oradan da malı gösteremiyoruz. Efendim 2 yıl garantisi var saatlerimizin. Direkt garanti belgesiyle birlikte sana ürünü kargoluyoruz. Küçük bir eksiğimiz kaldı. Şöyle değişik bir model bakayım size ben. Saatte çeşitlerimiz de gelecek. Peruci ilk test ürünümüz olacak. Borna hocam hoş geldin biraderim. Bunun da içi lila. Ha işte ışık yanlış yerde olduğu için şu an ürün gösterme yayını değil, yanlış anlamayın. Böyle muhabbet açıldı geldi buralara kadar, ondan gösteriyoruz. Mal satma derdimiz yok. Biz malı her türlü satarız zaten. Garanti belgesi abicim. Buradan yazıyoruz sana tarihini, aldığın saati. 2 yıl boyunca garantili. Ürüne bak. Bunu hurdaya götürsen zaten 2000 lira tutar. 15 kilo. Bir yandan açsam mı ben saatleri ya, hazır elimize almışken. Kahve bitmiş. Zaten sabah sabah burada yoldan insan da geçmiyor. Şu sabah erken gelmiyorum işte o yüzden kardeşim. Millet geliyor 7'de 8'de dükkan açıyor. Ne yapacağım ulan 7'de 8'de buraya gelip ya. Satacağımız şey belli. 20 lira iki tane çorap satacağız sabahın 7'sinde. Öğlen 12'ye kadar otur. Bekleyelim de geçsin yıllar.
50 bin liram var, 100 bin liram var. Abi ne iş yapabilirim gibi sorular geliyor ya bazen yayınlarda. 200 bin liram var, 300 bin liram var. Bak şurada 20 tane Ferrucci saat var. 2800 liradan 56 bin lira yapıyor. Şu kadarcık bak. Şu kadarcık bir kutu. Benim göğsüm ebatında. Yükseklik falan yok. 3 parmak. Şu kadarcık bir kutu. 4 saatte orada var. 58 bin lira. Gel de ticaret yap. Öyle işte o 200 bin liralarla, 300 bin liralarla. Ne yapacaksın? Doğruyu söyledik mi de suçlu biz oluyoruz. 200-300 bin liraya bu devirde Fenerbahçe'ye rakip futbol takımı kurarsın. Fenerbahçe nasıl olsa iki maç üst üste kazanamıyor. Belki sen iki maç üst üste kazanırsın. Bak 200-300 bin liraya daha koskoca Fenerbahçe'den başarılı bir takım yapmış oldun. Oğlum gene Fenerbahçe'ye laf söyledin ya. Adaletsizlik yapıyorsun. He? Bu kadar Fenerbahçe'ye laf söylenmez. Kendimi haksız buluyorum bu konuda. Fenerbahçeli olanlar haklı. Bekleyelim de. Bir de bu yayına girdiğimde müziği kapatmak zorunda kalıyorum. O da bozuyor işi be. Bekleyelim de geçsin yıllar. Kapağını yaptık lan biz bunu. Hayat zor ama başarmak güzel bir şey Sezgin abi. Valla girişimciysen zaten bir yerden sonra artık parayı çok hesaplamıyorsun. Başardın mı başaramadın mı onun hesabını yapıyorsun. Bu mücadeleler onun için. Bugün Türkiye'de ilk yüze giren iş adamları hepsi sabah 5'te 6'da kalkıyor. Yani en geç kalkan 6'da kalkar. Hoş geldiniz. Sağ olun.